Pendik'ten Sedat kardeşimizin yanındayız. Allah razı olsun. Bizi davet etti.
Merhabalar abi.
Yani ben ricada bulundum. O da gel abi dedi. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm cümleten abim. Tekrardan hoş geldin abim.
Aleykümselam. Sağ ol.
Ayağına emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sedat göster kardeşim şu kuşlarını. Bir tanıyalım onları.
Abim burada kendi soylarım olan beyazlarım var. Ön tepe beyazlarım. İlk başları soyların bu arka tepeden geliyor abi. En baştaki arka tepem bu soyun kurucusudur yani öyle diyeyim abime. Kendisi şu an 8 yaşlarında falan. Haylan uçumunu yapar, oyununu da yapar, gelir. Buradaki onun kız kardeşi abi. Yine bu alttaki erkek kardeşi. Bu ön tepelerin de atası budur abi. Onların da bu en büyükleri. Buradaki kız kardeşi.
Evet.
Bu iki düz olan da abi şuradaki düzden, yumurtaya yatan düzden.
Evet.
Buradaki düz de onun kardeşi.
Bunları nereden getirdin Sedat sen beyazları?
Bunların hepsini abi tek bir soy olarak Mardin'den getirdim. Mardin'e giderek Mardin'de güvercin çiftliği var. Oradan alıp buraya getiriyorum.
Tamam koy abla oraya, ben alırım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Birebir Mardin'den kuşlarımız zaten 108 sene falan oluyor çiftlik kurulalı. Yani 108 senedir, Allah nasip ederse daha uzun ömürleri olsun oradakilere. Hani 109-110. Senelerine falan kadar o çiftliğin kuruluşunun devam etmesini istiyorlar. Bizler de çiftlikte zamanıyla gidip geldiğimizden dolayı sağ olsun oradaki büyüklerimiz de meramımızdan dolayı bizlere yardımcı oldu. Bu beyaz soylarını onlar sayesinde ben de kurmuş oldum.
Orada kaç zamandır o beyazlar sahip çıkıyorlar?
Abi benim bildiğim kadarıyla şu an yani oradaki amcamın söylediğine göre kendisi şu an 103 yaşında.
103 yaşında.
Hı. O yani gördüğü zamanlar yani daha 8-9 yaşlarındayken görmüş. Onun kalemiyle bu kadar senesi var. Bir de ondan öncesi var yani. Hani 103'teydi, 103 desek garanti var abi net.
Yani kafadan 100 senesi var yani. Vay be.
Sadece tek soy bu beyazlardan girip çalışmış.
Evet. Önünde gerçi yem vardı. Sen kaldırdın. Kaldır şu erkeği bir seyredelim bakalım be.
Olur abi.
He, vallahi iyi olur. Severim.
Yerden mi kaldırayım abi yoksa salayım mı?
Sen nasıl istersen Sedat. Sen nasıl istersen.
Genellikle abi ben şey düşünüyorum. Hep yerden kaldırmayı seviyorum. Ama dersen ki abi.
Tamam. Sen nasıl istersen, ben karışmıyorum kardeşim. Sen nasıl istersen birkaç güzel hareketini yakalayalım, iyi olur. Kanat sesi falan çok şey dolgun ya.
O da çok yaşlı bir kuş aslında abi.
Kaç yaşında bu?
Bunları çıkartayım da abi. Orada bunları görürse o oraya gelir. Bunlar uçmaz da.
Kaç yaşında bu Sedat?
Abi bu da tahminimce şu an yani 6 yaşında.
He maşallah ya. 6 yaşında ha?
Hı hı.
Erkek.
O erkek 6 yaşında. Bu da abi bayağı burada uçum yaptı. Biz bunun bir yavrusunu aldığımızda abi şu kumaşın kırıklığı onun yavrusundan dolayı oldu. Buraya oturtmaya çalıştık. Keşke oraya hedefi yapmasaydım. Ondan dolayı korktum, oraya yaptım. Buraya gelmeye çalışırken abi basayım derken bir anda hedefin üstünden kalkarken yavrusu oraya vurdu. Tamamen göğsü möğsü yırtıldı.
Vay be. Orada da kargalar şey atmaca kovalıyor tam tepemizde.
Bizim burada eksik olmuyor abi ya.
Olmuyor değil mi?
Çok geliyor bayağı.
Bak orada kargalar toplanmışlar, atmacayı hışır ediyorlar.
Acayip derece.
Aralarını almışlar atmacayı. Gelen vuruyor, giden vuruyor.
Geçen 3 sefer 3 tane kuşumu aldı abi.
Vallahi.
Hiç affetmedi. 2 tane yavrumu götürdük. Bir de burada en eski beslediğim cicibaş soylarım vardı abi. Onu geldi aldı. Dişisiyle beraber aynı anda yakaladı. Onu aldı götürdü. Ondan sonrasında geldi burada kırmızı yavrumuz vardı. Onu götürdü. Bacanaklarım da kuş besliyor. Onlarla beraber beslediğimiz. Onların altından bir sarı gelmişti. Onları da vermişlerdi. Her ikisini de aldı götürdü. O gün de bugün balkona daldı.
Anladım.
Yavruların olduğu yere kadar dalıyor korkmadan.
Anladım. Bayağı yüksek. Çatı çok yüksek ya. Bak beyazımız uçuyor.
Biraz kanat kırdırır abi. Bu da sana vereceğim yavru abi. Allah nasip eder uçurursan.
Uçurum uçurum Sedat.
<laughs>
Uçurum. Yeme düştü değil mi o?
He? Bu da tabii yeme düştü abi.
He?
Yemini falan şu an suyu her şey.
Şu yanındaki mavi de kardeşi mi Sedat?
Aynen abi, ikisi kardeşler.
He.
Bunlar arka tepe beyazdan gelme abi, soy kuran. O maviyle bunların annesi vardı mavi. Maviyle denedim. Hani bir kırım yapalım dedik. Nasıl bir şey olur. Annesi de çok güzel uçmuş. Ankara'da falan uçurmuşlar. Dereceye girmiş. Anneyi biz buraya getirdik. Burada denedik.
Yani bu kan Ankara kanı mı?
He? Anne Ankara kanı, baba da Mardin.
Evet. Mardin. He.
Şimdi altından nasıl bir şey çıktı artık, nasıl oynar var bilmiyorum.
Anne Ankara, baba Mardin. Anladım. Ama çok yakışıklı atmış maşallah ya. Yemin ederim çok yakışıklılar. Bak bak fiziklerini yapacak kuş belli ediyor abi kendini. Yapacak kuş kaportası kaportadan belli ediyor. Ben yapacağım diyor yani.
Anneyi gördüm abi, hemen o tarafa kaçıyor abi. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma.
Tok ya kuş çok. Kuş çok toktu. Sedat.
Acayip ya abi, dün akşam şey yaptık.
Ben
Biz şey işinde uğraşıyoruz ayrıyetten abi, emlak işinde.
evet.
Evet.
O işle uğraşıyoruz abi. Emlak işine gittiğimizden dolayı ya ben bazen bunlara yem veremiyorum abi sabah. Erkenden kalkıyorum gidiyorum. Müşteri arıyor çünkü saat 7.30'da 6'da.
Evet.
Akşam yemliyorum. Aç kalıyorlar abi. Mecburen akşam geldiğimde direkt yem vermem lazım.
Düzensizler yani. Düzensizler yani.
İşte yavrular biraz bu aralar onlar çok yemiyordu diye yem bıraktım. Bunlar da abi bu aralar yemiyor. Büyükler yiyor. Büyükler kendini doyuruyor. Ondan dolayı bu sefer onlar tok olunca böyle uçumda biraz beni zorlaştırıyorlar.
Evet. Yani işlerinden ötürü kuşların bakımı biraz düzensiz.
Zor oluyor abi. Çünkü şimdi gecesi ne oluyor, akşamı ne oluyor, bizim müşteri arıyor abi.
Beslenmesi falan değil mi? Evet.
Diyor ki ev kontrol etmeye geleceğim. Onların gelişi de olduğu zaman abi
Gecemiz gündüzümüz yok diyorsun yani.
ya mesela sabah abi bugün 5.30-6 gibi 3 sefer 3 sefer müşteri aradı.
Hadi ya.
Acilen eve ihtiyacım vardı.
He.
Şimdi elimizden geleni yapıyoruz ama abi işte bunun biraz atımları da yaşlandığından dolayı mı böyle bilmiyorum abi ama
Abi ne olacak ya 6 yaşında 6 yaşında erkek yani, bir de kuş bakımsız yani. Yani şöyle bakımsız, senin işinden dolayı istediğin şeyi verememişsin yani.
performansı alamıyoruz abi.
Aynen.
Uçumlarımız olamıyor.
Aynen.
Çünkü mecburuz abi. Bakıyoruz işte değil mi? 5.30'da 6'da müşteri arıyor abi. 5.30'da 6'da müşteriye gidiyorum.
Aynen.
Bu sefer geliyorum.
Gecem gündüzüm yok diyorsun yani.
He. Akşam oluyor abi saat 8-9 müşteri aramış diyor ki biz bu saatte boşuz, bize ev göster. Şimdi saat 8'de 9'da gidiyorum abi. Geliyorum buraya. Uykusuz kalıyorum. Çocuklar var.
Sabah ayrı koşturuyorsun, akşam ayrı koşturuyorsun. Evet.
Sürekli burada da olamıyorum abi.
Evet. Bak be.
Mesela yeri geliyor Ankara'ya gidiyoruz. Yeri geliyor yurt il dışında sürekli oluyoruz.
Hı. Yani beyazlar hep Mardin soyu değil mi Sedat?
Aynen abi.
Evet.
Onların hiç arasında farklı bir soy görmüyormuş abi. Bunlar da abi o aldığımız kuşlar.
Eyvah. Benden ürktüler. Bir şey olur mu?
Gelir gelir abi, onlar gelir.
Tamam.
Kalkmaları daha güzel oldu abi. Beyazı biraz daha dikkatini çekerler.
Nerede görebiliyor musun beyaz erkeği?
Şu an abi o taraflara doğru gitti. Heh, geliyor abi yine.
Vay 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 vay, nasıl geliyor bak.
Burayı kalabalık gördü mü çok hoşuna gidiyor. Daha çok dalıyor abi.
Değil mi?
Hele ki o arka tepeyle ya da ön tepeye ona eşlik ettim mi bazen üçü bir anda geliyor abi. Bir bakıyorum üçü bir anda bir kapatıyorlar. Aynı anda oynuyorlar, aynı anda gidiyorlar, yükseliyorlar.
<laughs> Allah Allah.
Ama şey Sedat, burası bayağı yüksek ya.
Abi çok yüksek.
Çok yüksek ya.
Biraz da bizim işimizi işte abi zorlayan buraya malzeme çıkartamıyoruz, getiremiyoruz, yapamıyoruz. Niye? Çünkü diyorlar ki işte mesela geçen abi bir malzeme istedik. Oradan buraya vinçten denediler, olmadı.
Olmadı.
E şimdi abi parça parça getiriyoruz. Merdivenler çok dar, yine olmuyor. O da bizi zorluyor. Ondan dolayı malzemeyi de istediğimiz gibi alamıyoruz. Bunları ayarlayamadığımızdan dolayı normalde biz dedik ki çatının üstüne bir şeyler yapalım. Hani hayvan buradan daha güzel gelsin etsin diye.
Evet.
Çünkü pırıltıyı gördüğü dakika abi hemen buraya kısıyor. Hatta bakayım gelecek mi yine bir dönerse.
Bakın abi şu kısmaları falan kuşun gerçekten çok güzel. Bakın buradayım diye demiyorum. 5-6 yaşındaki erkek olup olacağı bu. Yani adam bir de işinden dolayı adam gibi seyislik yapamıyor, ilgilenemiyor kuşla.
Ya çok zor oluyor abi.
Ama hareketleri çok güzel ama Sedat.
Vaktim olsa abi ben daha çok ilgilenirim. Bir de bu şu an gerçekten abi. Yani yaşını doldurdu, yağlı yumurtaya da çok yattı. Çok yoruldu.
Evet.
Artık en son yapabildiğini yapıyor.
Ya Can kardeş, video 10 dakikalık oldu. Milletin genç kuşu 10 dakika uçmuyor ya.
Kaldırayım abi. <laughs> Yine isterseler hatta şöyle grup kaldırayım, onu da seyret.
Vallahi uçmuyor.
Biraz belki tozu zorlar ama. İnşallah ara başlar düşer. Benim tek tedirgin eden kuşu abi.
Ha, uçuma verdi. Al, düşmedi, teslim olmadı yere.
En çok korktuğum o abi. Hayatta böyle aklımı alıyor.
Sedat, sizin o Mardin'de çiftlikte çalışıyor musunuz siz?
Abi çalışan değil.
Akrabalar mı çalışıyor?
Ortaklar, tanıdıklar vesilesinde.
He.
Bizim amcamız da yıllardır orada abi. Yani amca dediğimiz bir insan.
He.
Ha geldi oraya düştü. Takla
Geldi mi Arap? He. Tamam.
Duramıyor abi hayatta da.
Evet, iyi maşallah, yine teslim olmadı.
Orada yıllardır o çalışıyor abi.
He.
O da şu an kendisi işte şu an 60 yaşlarda falan. Oradan emekli oldu zaten abi. Orada özel çalışanlar da var. Mesela çiftliği korumaları falan için şey yapıyorlar. Ha, çiftlik çok eskiye dayanıyor abi. Kendi gruplarında kuş besleyen bir grup abi. Yıllar önce aslında çiftlik dedi. Oraya kuruyorlar. Kuş besleyeceğiz diye.
Yani asıl kurmaları kuşla mı başlıyor orayı?
Hı? Amaç orada kuş besleyelim, kuş uçuralım, işte şöyle olsun, böyle olsun gibisinden.
Anladım.
İşte yani emek verelim, burada hep beraber kuş uçuralım diyorlar.
Anladım.
O zamanlarda yani abi bizden ötesinden yani bayağı bir öncesi senelere dayanıyor. Kuşları getiriyorlar, oraya koyuyorlar. Ondan sonra başlıyorlar bu beslemeye. Tabii kendi aralarında hepsi ortaklaşınca abi o ona veriyor soyu deniyor. O onunla soyu deniyor. Bu sefer belli başlı kanlar tutturuyorlar. Onlara birer tane yuva yapıyorlar abi. O yaptıkları yuvalarda bu kuşların sadece yavrularını alıyorlar. Uçum yok. Sadece yavru. Alıyorlar, oraya bakıcıları koyuyorlar abi. Bakıcıların altına koyuyorlar. Yavrular çoğalınca başka bir yuva yapıyorlar. Bu sefer aynı serüveni o yuvada devam ettiriyorlar.
Anladım.
Yani nasıl diyeyim abime? Bu kuşlar yumurtladı. Burada 10 tane bakıcı var. 10 bakıcının altı doldu mu? Bu sefer öbür yuvaya öbür 10 bakıcının altını dolduruyor.
Anladım. Yani kanı bir şekilde sürdürüyorlar yani.
Evet, tek kalem ettiler.
Evet.
Şu an yani abi benim bildiğim yani İstanbul'da da yani İstanbul'da geçtim abi şu an yani şöyle söyleyeyim abime Türkiye'de tek soylar bunlar. Yani altının üstünün başka bir yerde oynadığını çıkardıklarını hiç görmedim.
Doğrudur.
O Arap bu beyazların soyundan gelme abi.
Anladım.
Bu da işte yine aynı beyazların soyundan gelme. Hatta gördüğün gibi abi biraz bakamadığımızdan dolayı kirliler.
Evet. Pasaklı. Ben bunlara boklu spor diyorum.
Biraz da çirkin kalmalarını ben niye istiyorum biliyor musun abi?
Tanıyor musun?
Beyazın çirkin kalmasını. Şey ondan dolayı değil abi.
Hı.
Nazar çok çabuk değiyor.
He, evet.
Hemen diyorlar ki böyle böyle oldu bak şöyle oldu nazar değdi şöyle.
Boklu spor diyorum ben bunlara. Var mı camiaya seslenmek istediğin bir şey? Sedat.
Abi bütün kuşçu camiasına canı gönülden tek seslenmek istediğim bir şey var. Kuşları severek besleyin. Hani kuşçuluk gerçekten en büyük sevdadır. Parayla ya da ticaretle alakası yoktur. O bunun soyudur, şunun soyudur önemli değil. Önemli olan kuşta bitecek şeylerden öncesi seyiste de bitiyor. Yani herkesin gönlünce olsun. Bütün her kuşçu camiasında tüyünce ömrü olsun kuşlarının. Hani canı gönülden sevgilerimi dilerim abi herkese.
Allah razı olsun dostum.